Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber indirimde olan kamyonetimizi inceleyeceğiz. Nasıl bir araba olduğunu hepimiz beraber göreceğiz veya özelliği var mı yok mu onu inceleyeceğiz. Hemen kamyonetimizi size gösterelim, hangi kamyoneti satın alacağımızı hemen şu kısma gireceğiz. Şu kısma girdikten sonra bu kamyoneti burada görebilirsiniz, nasıl bir kamyonet olduğunu ve görüyorsunuz arkadaşlar, bunun üstü ya da önü açılmıyor, hiçbir şekilde olmuyor. Yani bu arkası açılmıyor. Buraya da araba koyduğun zaman kayıyor. Önceden zaten incelemiştik, şu anda indirimde olduğu için bir daha inceliyoruz. Biliyorsunuz ki fiyatı bir milyon üç yüz on binden almıştık. Evet, şu anda fiyatı düşmüş. E işte yedi yüz seksen altı bine düşmüş. Bunu satın alıp bu tarz modifiye yapabilirsiniz. Hemen arabamızı şurada görüyorsunuz. Arabamız bayağı mükemmel bir araba olduğunu ve arabamızın şöyle göstereyim size. Dediğim gibi burası açılmıyor hiçbir şekilde. Buraya araba koysanız da araba durmuyor burada. Bilginiz olsun, yani burada araba durmaz. Onu da size göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi önünü bir açalım, nasıl bir şey. Hemen şuraya bir göz atalım. Şöyle bir girelim, şuraya bir bakalım. Al yapalım. Evet, gördüğünüz gibi al yaptık. Şu kapağını açtık. Şu kapağından biraz uzak duralım. Çünkü dokunduğun gibi düşüyor arkadaşlar. Kırılıyor otomatik olarak. Hemen hatta bir dokunun görün bakın. <laughs> Gördünüz. Gördünüz, hemen düştü kapağı. Ben biliyorum arkadaş, ben bu arabayı çözmüşüm. Bu araba çürük. O yüzden arkadaşlar sakın ön kapağına dokunmayın. Direkt düşüyor. Evet arkadaşlar, e, bunu dağlarda falan da sürmeyi denemeyin. Çünkü araba direkt kaza da edebiliyor. Çünkü yavaş bir araba olduğunu söyledim zaten size. Ee, şimdi bu arabayı bir götürelim. Buralardan dikkat dikkatli sürün çünkü araba çok pis kayıyor. Bilginiz olsun. Mesela ben böyle bir yere getirdim arabanın ee, yavaş olduğunu göstermek için. Hemen şuraya bir göt gidelim. Buradan bir aşağı inelim. Evet, böyle aşağı ineceğiz. Bakalım şöyle bir inelim. Şuraya en yakın modifiye yerine gidelim. Arabamızı bir modifiye yapalım. Ondan sonra arabamızı inceleyelim nasıl bir şey olduğunu. Veya buraya araba koyduğunuz zaman duruyor mu durmuyor mu ona bir deneme yaparız. Hemen şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır lan, hayır hayır diyorum. Hayır hayır. Bak bak ama gitti araba. Bir daha bu arabayı buradan çıkarma ihtimalimiz ne var? Çıkar mı? Çıkmaz. Hayırlı olsun. Burada bu arabayı nasıl çıkartabilir? Bu araba buradan çıkmaz bu arada. Ben size söyleyeyim. Ancak geri geri çıkar bu araba. O da çıkabilirse. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi kurban oldum. Araba kayıyor, araba kayıyor arkadaş. Araba kayıyor. Aa, bakın. No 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 no. Bakın araba kesinlikle ön ön çıkmıyor abi. Bakın. Arka çekişti gördüğünüz gibi. Hemen biz buralarda daha yakın bir yer varsa daha yakın bir yerde çıkarmaya çalışacağız bunu. Abi var ya. Bir şey demiyorum ya. Ay arkadaş çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bu araba burayı nasıl... Evet, dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok işte, araba bu. Hani sizde için inceleyeyim yani, paranızın boşa gitmesin ama fiziki gitse de bir şey olmaz. Dediğim gibi gösterdiğim gibi araba hiçbir şekilde kendim yapmadım. Kendi kendine kaydı düştü. O arabayı durdur, durdurana aşk olsun, durmuyor. Araba kesinlikle durmuyor. Bakın şu arabayı buradan çıkarmak için ne yapacağız? Evet, şurada inşallah bir yer vardır, çıkarız buradan. Hmm, burada bir yer varmış galiba. Evet, çok güzel.
Arabamızı buradan çıkardık. Yok abi, yapacak bir şey yok. Evet, arabamızı buradan çıkardık. Şükür şükür. Buradan da böyle çıktık. Oh mü-, mükemmel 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 mükemmel. Rockstar harbiden güzel yapmış. Rockstar yakında buraya açılışa açar yani. Burası yavaş yavaş açılmaya başlamış. Arkadaşlar şaka gibi ama gerçek. Araba sadece arka çekişli. Başka bir şey değil. Önden gitmez. Ben bu arabayı ne yaparsam ön çekişli değil. Araba önden gitmiyor abi. Hiçbir şekilde gitmiyor önden. Şok oldum ya. Arabayla orada sabaha kadar uğraşsaydık o arabayı çıkaramazdık oradan. Bir türlü de çıkmıyordu. Gördüğünüz gibi nasıl bir yerde. Başka bir araba olsa çıkar. En külüstür araba olsa gene çıkar ama bu araba çıkmıyor. Hemen bunu modifiye kısmına götürelim. Bundan bir kurtulalım Allah rızası için ya. Arabayı beğenmedim. Açıkça söyleyeyim. Paranızı da harcamayın. Araba bir işe yaramadığını söyleyebilirim size. Hemen şöyle bir girelim buraya. Yani bu görebileceğin en boş arabalardan bir tanesi. Yani araba nasıl oradan çıkmaz abi? Şaka gibi ama gerçek. Arka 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 dua ederek çıkardım. Ama oradan da çıkmadı. <laughs> Yani bir şey anlamadım. Şimdi arabamızı modifiye kısmına getirdik. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı burada modifiye yapacağız.
In for the magic touch?
Nasıl bir modifiye olacağını şimdi bakabiliriz. Öncelikle şöyle yapalım.
one hundred percent guaranteed.
Şöyle yaptıktan sonra armosunu ekleyeceğiz. Armosunu ekledik. Şimdi brakesini ekleyeceğiz. Brakesini ekledik.
Stops on a dime.
Bumperesini ekleyeceğiz.
Seriously.
Bumperesi bakalım ön tamponları ekleyebiliriz. Enginesini ekleyeceğiz. Enginesini ekledik. Ondan sonra bunları ekleyeceğiz. Egzozlarını gördüğünüz egzozlarını ekledik.
Looking sharp.
Yapabilirsiniz. Bakalım bu neymiş. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu boş verin. Ligin ışıklarını ekleyebilirsiniz. Eğer bu tarz araba seviyorsanız alıp modifiyesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tarz sevdiğim için yaptım ama araba gerçekten bir işe yaramadığını söyleyebilirim size. Hani ben beğenmedim açıkçası kendim için. Dersem beğenmedim arkadaşlar. Böyle yapalım biz de. Böyle yapalım. Rengini aynı bırakalım. Rengine hiç dokunmayalım. Böyle yapalım. Tekerleklerini, tekerlekten farklı bir tekerlek eklemeyi düşünüyorum.
Oh, showing warm speed now.
Çünkü bazı yerlerden çıkmıyor. Belki o biraz olsa yardımcı olur bize çıkması için düşünüyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Tekerlek için offroad takalım. Gibi biraz yardımcı olur belki o arabayı oradan çıkması için.
Ya arabayı oraya sokmam zaten de. Neydi ya? Çıkaran kadar neler çektim abi. Vay arkadaş. Bir şey demiyorum ya. Şimdi şurayı gördünüz ve arabamızı yaptık, modifiyesini, çıkıyoruz dışarıya. Hızlı bir şekilde yaptık, dışarı çıkıyoruz. Video çok uzun olduğu zaman abi neden video uzun oldu diyorlar ondan sonra. O yüzden hızlıca yaptık, dışarı çıktık. Gördüğünüz gibi arabamız mükemmel oldu. Tekerleklerini offroad tekerleği yaptık, görüyorsunuz. Bayağı manyak bir şey oldu. Egzozlarını da yaptık.
You're totally following me.
Şu jipi alalım, üstüne bir koyalım ya. Bir alalım adamdan onu. Ben şöyle bir şurada duralım. Durmuyor lan. Ha burada polishanenin önünde araba çalmak bu. Şaka mı yapıyorsun Miko? Polishanenin önünde araba çalınır mı? Selamünaleyküm memur bey. Ya memurlara saygısızlık yapma ya, o kadar da değil yani. O kadar da değil Miko. O kadar da değil. Biraz arabayı götürelim. Araba yerinde durmuyor abi. Araba kıpır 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 kıpır. Araba coşuyor maalesef. Kıpır kıpır. Arabayı burada çalacaksın işte Miko. Arabayı şöyle biraz kenara aldın. Arkaya çektin. Çek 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 çek. Tamam. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz araba yerinde durmuyor. Bakın araba nasıl kayıyor. Evet şunu bir çalalım gelelim. Selamünaleyküm bayan. <laughs> Bayan. Hele çekil bayan. Rayman'in yeni arabası. Rayman'i biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu onun yeni arabası. Böyle bir araba almış kendine. Hayırlı olsun kardeşimize. Şimdi buradan bir geçirelim. Oy. Oy. Olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde olmuyor. Şöyle bir bakalım. Tamponunda bir şey mi var bu arabanın? Araba arabanın önü yüksek olmasa hiçbir şekilde bindiremiyorsunuz. Onu, onu gördük.
Arabayı bu kadar bindirebildik. Ee, ne yapacağız şimdi? Arabayı bu kadar bindirdik. Ee, şimdi ne yapacağız? Arabayı sürmeyi deneyeceğiz. Şimdi araba nasıl kaydığını siz de göreceksiniz. Bak sonuna kadar koyduk arabayı neredeyse. Bu araba kendi kendine kayıyor ya. Bakın sürmemişim arkadaş, bakın. Araba kayıyor abi. Bak bak bak, araba gitti. Arabanın frenini sıkmışım ya. Ne biliyor musunuz? Arabanın frenini sıktığım halde e, boş tuşuna basınca frenini sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada. E, yaptığım halde araba gene kayıyor. Ne yapacağız arabaya? Hiçbir şekilde tutamıyorsunuz arabayı. Bak. Bir arkadaşınız olacak ya, böyle sürecek arkada, böyle gidecek. Düşmesin diye yapacak bir şey yok başka. Başka bir çaresi yok abi bunun. Bak şimdi nereye kadar götürürüz bilmiyorum arabayı. Araba gitti abi. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi araba düşüyor. Ne yaparsak yapalım bu araba burada kalmaz. Kalmaz arkadaşlar. Bu araba böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız <laughs> hiçbir şey koyduğumuz gibi durmuyor. Araba yani bir işe de yaramıyor. Arabayı alsanız da işinize yaramayacağını söyleyebildim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu araba indirimde almak isteyenler kendi bilir. Ben sadece söyledim, bir işe yaramadığında gösterdim burada arkadaşlar. Dediğim gibi bu arabayı alıp da paranızı boşuna harcamanıza değmez. İnanın değmez arkadaşlar. O yüzden kendiniz bilirsiniz. Bu arabayı alıp almayacağınız size kalmıştır. Benim fikrimce bu arabayı alsanız da paranız boşa gideceğini siz de göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu videomuz buraya kadar. Bu videomuzu izlediyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bize destek çıkmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.